Ama benim şöyle olması lazım. Hayır, niye? Bunlar çok oldu.
Çok basmışız. Çok basmışız onun için.
Biraz değil mi?
Teşekkürler arkadaşlar.
Şey, yani bizim yaklaşımımız şu, kadına karşı şiddette ilkemiz sıfır tolerans. Sıfır toleransla e, şiddeti sıfırlayabilmek. Bunun için mücadele ediyoruz. Tabii bu mücadele ederken de tek olarak değil, topyekün bir mücadelenin içerisindeyiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz, e, Emniyet Jandarma Birimlerimiz, Adalet Bakanlığımızın temsilcilikleri, yerel yönetimlerimiz, diğer kamu kurum kuruluşlarımız, S T K'larımız bu topyekün bir mücadele. Biz de il olarak bu anlamda topyekün bir e, mücadelenin içerisindeyiz. Az önce de arz ettiğim gibi sıfır tolerans ilkesiyle kadına yönelik şiddeti sıfırlamak için e, gayret ediyoruz.